O beğeniyi çeken arkadaş da helal olsun. Ne diyeyim? <laughs> Aman diyeyim, ölüveririz falan. Sen çektin diye şimdi şurada ağıt yakasım geldi. O sağ tarafta arkadaş listesi var. Onun yanında artı var. Bilmiyorsan bu oyunu nasıl oynayacaksın? Hiç mi bilmiyorsun? Hiç mi oynamadın bu tarz oyun? Ben de bilmiyorum ama 3 aşağı 5 yukarı anlıyorum arkadaşlar. Oradan ismi yazacaksın. YT Naffynack yazacaksın. Tamam, o kadar. Şimdi. Tamam, bunlar tamam. Şunu almam. İlhama gerek yok bence.
En uzun hayatta kalan kazanır.
Öl güzelim, seni öldüreceğim. Sen öldün. Benimle uğraşırsan ölürsün. Sen hayırdır ya? Hayırdır aslan parçası, bize hafife alıyorsun ya. Biz tamam öyle sağlam büyücü gibi gözükmeyebiliriz ama adamı döveriz. Tehlikeliyiz yani. Kimle aşk attığınızın farkına varın. Hanımefendi. Bir daha bu taraflarda bu mahallede görmeyeyim sizi.
Hayat ucuz değil. Mesela birini kurtarmak epey pahalı.
Bak bu karakter güzeldir Bekir. Kaçış yok. Zehirledin mi kaçarın yok, güzellik. Orada durdu mu adamı alırlar. Bekir benim yanımda takıldın mı canın kendiliğinden çoğalır, haberin olsun. Öldü o. <laughs> Ellemesen de ölecek.
Yeni formül işe yarıyor.
Ama güzel. O karakter güzel ha.
Yürüyen cesetler sarmış dört yanımı.
Yat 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 yat.
İşe yarıyor.
Güzel güzel valla Bekir, onun da böyle gezmesi güzel değil mi? Ama alamadım son vuruşu. Bir gelse şu. Ben bota gidiyorum.
Yaşam ve ölümü kontrol mü etmek istiyorsun?
Amansız hastalığa yakalanmış insanlar.
Hepinizin canını çoğalttım ben de. Geri kaç. Adam öldü zaten. Zehirden öldü. Bir de gideceğim geri. Şuraya bir ittirelim.
Acım acı, ilacını içeceksin.
Bir de gidiyorum ben artık. Şuradan hangisini alsam?
Mesela birini kurtarmak.
Şunu alayım. Sonrasında belki tank bile kasabilirim buna.
Golemi bana bırakın lütfen.
Beyler aşağısı dikkat etsin. Buradaki hemen kayboldu.
Bir düşman katledildi. Kule kalkanları düştü. Ve derebeyi doldu.
Ya iyi pizzana kadar kaçıyor bu ya. İyice korktu bu.
Ulti henüz hazır.
Ne yapacağız böyle ya? Çok korkak oynuyor.
İlacın bende.
Yeminle kendi kendime öleceğim ha. Adam o derece kaçak oynuyor.
En uzun hayatta kalan kazanır.
Kulenin <laughs> altından çıkmıyor. Bir de ilk kulesinin altından çıkmasa anlayacağım. Diğer kulesinin altına gidiyor.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Bir düşman katledildi.
Yürüyen cesetler sarmalı.
Bu kim? Recai. Pek uzak durmazsan yanımda canını fullerim.
Yeni formül işe yarıyor.
Yat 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 yat.
İnanılmaz.
Hayır ya.
Seriye bağladı.
Amansız hastalığa yakalanmış insanlar.
Hayırdır ya?
Acım acı, ilacını içeceksin.
Düşman kayıp. Akıllara dikkat.
Hop! Allah'ım!
Benim hatam.
Beyler istemeden öldüm, kusura bakmayın. Odam yoktu.
Hayat ucuz değil.
Geliyorum geliyorum, şimdi intikam zamanı. Bunu almışız biz, ne alsam ne alsam. Dur sen. Büyü, ver lan şunu. Bunlar zaten korkak oynuyorlar, yaklaşamazlar.
Bir düşman katledildi.
Öldü öldü.
Düşmanı katledildi.
Kurtuluşu yok. Benden uzaklaşmazsa bunların canını ben fullerim de. Adamlar uzaklaşıyor.
Düşman katledildi.
Benden uzaklaşmayanın canı iyi yenilenir beyler.
Yaşam ve ölümü kontrol mü etmek istiyorsun?
Ulti henüz hazır değil. Seriye bağladı. Takımın kuleyi yerle bir. Takımın kuleyi yerle bir etti. Yetenek hazır değil.
Ölün lan birinizden biri. Öldü. Ölecek o da. Kurtuluşu yok. Beni alamazsın, beni alamazsın. Benimle niye uğraşıyor ki bu? Anlamadım ki benimle niye uğraşıyor.
Acım acı, ilacını içeceksin.
Biraz önce kaldığını alabilecek zannediyor herhalde. Onu ben AFK'ydım. AFK gibiydim.
Benim olduğum yerde canınız feci fulleyeceğim ben. Öyle fazla korkak oynamayın. Ultiyi bastı mı canlarınız fullenecek. Bak bak beri gel. Ha, zaten fullü. Benim yanımda durduğum <laughs> sürece bunlar VS bile gitmeye gerek yok. Bunlar halt etmiş. Ne o? Onu neden aldım zannediyor bunlar? Lan kule ne vurdun bana ya?
İlacın bende.
Geri kaçmayın, geri kaçmayın. Benim yanımda durun beyler. Fullerim ben sizin canları.
Acımacı ilacını içeceksin.
İş canınız gidiyor mu beyler? Can sıkıntısı yaşıyorsunuz mu?
Bir düşman katledildi.
Can sıkıntısı yaşayan var mı beyler? İyi, güzel oynadı takım. Ha, bir tane bilmiyor yani şans eseri. İstemeden öldüm. O da başka bir şeyden dolayı ama bence iyiydi yani. Güzel oynadı. İdare ettim bence. Bence o halde idare ettim. Bizim takım zaten canavar gibi. Ben de idareten oynadım. Yapacak bir şey yok. Oo, lig atlamak üzereyiz beyler.
En uzun hayatta kalan
<laughs> Milyarder dedi buna. Aha. O diğer arkadaş nerede? Neyse. Odaya geçelim.